Merhaba, iyi akşamlar. Heps, hepsi nokta com e, biliyorsunuz o Nasdaq'ta halka açıldı. D, D Market Heps koduyla. E, yani o günden beri de düşmeye devam ediyor. Tabi bu şirket değerlemeleri de e, çok tartışılır bir konu aslında. Yani işte bizim borsada da oluyor. Bir şirket değerliyorlar adamlar. üç buçuk liradan otuz beş liraya gidiyor halka arzından sonra. Veya işte on liradan değerliyorlar. altı lirada beş lirada soluğu alıyor. Aynı şey hepsi nokta com'da da oldu. on iki liradan bir değerleme olmuştu burada. dört milyar dolar değer biçtiler hepsi burada nokta com'a. Tabii bilmiyorum ben hani o, o parayı eder mi etmez mi ama tabii şey var. Hani önümüzde bir Trendyol e, örneği var. Onlar on on bir milyar dolar bir değerlemeye ulaştılar. Ki onlar halka açık değiller. Alibaba nokta com'un, e, Alibaba'nın yatırımları mesela yani en son aldığı payda şirketin çok az bir payı için sıfır elli sıfır altmış gibi bir payı için üç yüz elli milyon dolar daha ödedi adamlar, yatırım yaptılar. Yani neticede oradaki değer bu. Buradaki değer dört milyar dolardı. Tabii o dört milyar dolar eridi. Şu anda e, bu fiyattayken hepsi nokta com e, piyasa fiyatı hesap, yani şimdi tabii tek e, oransal olarak anında kafadan hesaplanamaz ama iki milyar doların altına düşmüş oluyor böylelikle. Yani bu fiyatlamada. Ya eder mi etmez mi? O sizin takdiriniz. E, ucuz gelen varsa tabii e, yani ona göre bir pozisyon alır falan filan. O herkesin kendi bileceği iş. Veya pahalı diyen de olabilir tabii. iki milyar dolar etmez e, diyen de olabilir. Diyorum ya, şirket değerlemesi çok tartışmalı. Yani üç yüz elli milyon paket yapıyor şey Trendyol. E, hepsi nokta com bilmiyorum ne kadar paket yaptığını yıllık ama Trendyol üç yüz elli milyon civarı paket yapıyor. E, tabii karlılığını bilemiyorum. E, dolayısıyla yani bu düşüş tabii bir yumuşamayla, bu beş otuz gördü iki gün önce, beş otuz seviyesinde bir yumuşama oldu. Hafif bir toparladı yukarı doğru beş elliye doğru ama öyle büyük bir hareket yok. Şu alt kısımda büyük bir alıcı göremiyoruz. E, tabii e, yani burada şey de vardır, çok Türk yatırımcı da vardır diye tahmin ediyorum. Çünkü hepsi nokta com mesela Borsa İstanbul'da halka açılsaydı ben bu tablonun olmaz diye düşünüyorum. Ee, daha başka bir tablo olurdu. Yani herkesin bildiği bu kadar bilinen bir markada. Ki bakın e, bizde şey yok. E, yani internette perakende satış yapan firmalar e, borsamızda yok bizim. Türkiye borsası var mı? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Şöyle düşündüm ama yok yani, benim bildiğim yok. <clears throat> Yani şöyle bir hani tekrar bir hafızamı yok. İnternetle alakalı var ama şey yok yani, böyle satış yapanlar yok. Dolayısıyla e, bu tablo böyle olmaz diye düşünüyorum. Yani bize biraz daha arzlar şu anda kıymetli.
E, beş elli fiyat dediğim gibi on iki artık düştüğü yer, e, bu düşüşler yüzde seksene kadar devam ettiğini ben gördüm daha önce. E, yüzde seksende genellikle e, son buluyor çoğu zaman. O da nadir geliyor oraya kadar. Burada da yüzde ellinin üstüne çıktı, yani yüzde elli beş civarı herhalde bir kayıp var. Buradan bir tepki gelirse ki e, henüz dediğim gibi öyle büyük bir alıcı hala iştahı yok. Hacim yok. Yani net alıcılar geldiği zaman çünkü bu hacimlerin artması lazım. Ama yine de bir tepki gelirse beş yetmiş iki e, ve altı kırk var e, üstünde. Dolayısıyla beş yetmiş iki kırılıyorsa altı kırka bir hareket e, burada beklenebilir. Daha önce düşüşlerin düzeltmesi çünkü yirmi üstüne e, oldu burada. Şurada pek olamadı. Yani üstüne tek kapanış yapıp hemen bir pullback'le karşılaşıldı ama dirençler böyle takip edilir. Tabi bu çekilme devam ederse buradan tam sayı yürünebilir. Onu söyleyeyim. E, yani tam sayı yürümekten kastım beş elli e, kırılırsa, yani beş otuz kırılırsa beş lirada bir ara destek daha belki bir ihtimal olabilir. İhtimal dahilinde olabilir. E, artık orası da kırılıyorsa dediğim gibi tam sayılarla veya elli kuruşları da yuvarlayarak destek koyabilirsiniz. Bir Fibonacci ölçüsüyle tabii bir şey alabiliriz. E, ilk düştüğü noktadan bir ters Fibonacci düzeltme seviyelerini ters çekip belki arada bir, yani şu kısmı yatay alıyorum. Yatay zaten orası kırılamayan bir kısım. on iki kırıldıktan sonra değil mi? İlk orada düşüşün düzeltmesini on bir yirmi civarlarında alıyor. Orada da iki altı yüz on sekizde dört yetmiş Fibonacci düzeltme oranı çıkıyor. Yani daha önce Fibonacci sayılarına uymuş mu? Ee, şuradan bir bakalım. Bakın bir altı yüz on sekiz destek hattı oluşturmuş. Fibonacci iki, iki çok kullanılmaz bu tabloda. E, aradır çok. E, ama kullanırsanız yedi yirmi üç. Orada tekrar bir destek seviyesi olmuş. altı on beşe yaklaşırken altı otuz civarları, yani hatta altı on beşe temas da var burada. Bir destek seviyesi olmuş iki iki yüz yetmiş ikide. Dediğim gibi çözülme devam ederse tabii Fibonacci oranlarına da bakabiliriz. iki altı yüz on sekizde dört yetmiş yedinin yine bir destek seviyesi olması düşünülebilir. R S I bakımından çok dip bir nokta. Pozitif R S I, pozitif M A C D var. Zaten bu dibe gidişlerde olan bir şey. Her zaman e, bunları zaten bilenler vardır. Söylüyorum ama hemen dönüş anlamına genellikle gelmezler. Fakat e, yine de arada sırada oluşan şu hacimli ve istekli tablo e, piyasanın bir denemede bulunduğunu anlatır bize genel olarak. Yani orada biraz bir alan olmuş, <clears throat> biraz bir ilgi olmuş e, fiyata. Fakat tutunamamış. E, onun eseri, yani şuradaki hareketin eseri de şu gördüğünüz pozitif R S I ve pozitif M A C D oluyor genellikle. Yani e, tabii M A C D haliyle oradan bir sıkıntı yok ama R S I çok zayıf bir seviyede. Yani yirmi sekiz doksan normalde e, buralarda bir hep tepki bekleriz. Yani aşırı Nasıl aşırı satım bölgesinde pek uzun süre duramazsa bir senet, e, aşırı şey, özür dilerim, aşırı alım bölgesinde yani yetmişin üstüne çok fazla tutunamazsa e, aşırı satım bölgesinde de çok tutunamaz. Yani orada da elbet e, bir süre sonra alıcıların dikkatini çeker normalde. E, öyle bir alanda yani bir tepki beklenebilecek alanlar bunlar. Tabii kırmızı olan kendi ortalaması R S I'nin, bu da çok fazla yürümez yani. Zaten otuzun altına çok girmez. Çoğunlukla bu yeni bir senet, tabii sert bir akım diye girmiş. Ama e, biraz düşüş yumuşar en azından bu tür durumlarda. Görünüm böyle. Bilmiyorum ne kadar e, Türkiye'den yatırımcısı var ama tabii çok iştahlı, çok iyi bir görünüm değil. E, borsaların es geçtiği bir görünüm. Düşüşü burada yirmi üç selin çizdiğini söyleyebilirsiniz ve ana olarak altı kırkın kırılması ve arkasından yedi yirminin üstüne bir hareket yapıp yapmaması, e, buna bakılır. yedi yirminin üstüne asıl bir hareket gelirse o ciddi bir toparlanma alameti olabilir. E, yeni bir, çünkü artık ilk defa bir tepe yapıyor. Öyle bir şey yaptı. Bu tabloda pek tepe yapamadığı bir tablo bunun. Düşmeye başladığından beri sadece düzeltmeler var. Ama bir önceki tepenin üstüne pek yürüdüğü bir hareket yok. Onun için e, burada altı kırk ve yedi yirminin kırılımı önemli olur diye düşünüyorum. Herkese iyi akşamlar dilerim.